Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önemli hem transfer anlamında hem sponsorluk anlamında hem de müjdeli haber anlamında güzel haberlerimiz var arkadaşlar. Sizlerden ricamız şöyle arkanıza yaslanın ve de, Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri keyifle izleyin istiyoruz. Hafta sonunda önemli bir müsabakamız var. Göztepe deplasmanına gidecek Trabzonspor. Bugün sıcak, yeni, taze ve güzel haber verelim sizlere arkadaşlar. Folcarelli ve Felipe Augusto bugünkü antrenmana yeniden katıldılar arkadaşlar. Dün biliyorsunuz antrenmana katılmışlar. Bugün ikinci gün, tabii birkaç günlük antrenman eksikliği var ama hafta sonunda oynanacak olan maçın önemi anlamından baktığımız zaman tabii ki eksik olan her futbolcuya Trabzonspor'un ihtiyacı var. Yarın Trabzonspor son çalışmasını yapacak. Ardından da özel uçakla birlikte İzmir'e giderek Göztepe maçı için kampa gireceğini sizlere söyleyelim ama iki oyuncunun da yarın kendini son kez deneyeceği, bugün ve dün yapılan antrenmanlarda hem Folcarelli hem de Augusto cephesinde olumsuz bir detay olmadığını sizlere söyleyelim. İki oyuncu da kendini iyi hissediyor. Belki biraz antrenman eksiklikleri vardır diye e, tahmin ediyorum ama görüntü itibariyle baktığımız zaman hani iki oyuncunun da aslında on birde oynama ihtimali çok yüksek. Folcarelli keza sakat olmasa on birin değişmez ismi. Bu arada tabii şu var. Felipe Augusto döndü. Felipe Augusto'yu Fatih Tekke on numarada mı oynatacak yoksa sol kenarda mı oynatacak? Olegbe biliyorsunuz son oynanan müsabakada Vanspor Kupa maçında bir gol ve bir asiste katkı sunmuştu. Fakat Muçi son iki haftanın önemli isimlerinden bir tanesi. İki haftada üç gol kaydetmişti ligde. Ve Muçi on numarada mı oynayacak yoksa kenarda mı? Solda mı oynayacak? Fatih Hoca'nın herhalde tek belli olmayan noktası bana kalırsa biraz on numarayla birlikte sol e, kenar, yani sol açık kimi oynatacak? Çünkü bakıldığı zaman on numarada Felipe Augusto'yu daha çok gördük. E, solda Muçi oynatırsa on numarada sanki daha verim alıyor Fatih Tekke. on numara gerçek mevki biliyorsunuz Arnavut futbolcunun. E, solda çok etkili, beklentilerin altında kaldığını görmüştük sizlere arkadaşlar. Çok etkili bir oyuncu görüntüsü vermedi ama on numara mevkinde oynadığı zaman skora daha çok katkı üreten, katkı sunan bir oyuncuydu. Bakalım Olegbe mi yedek kulübesine çıkacak? Belki Felipe Augusto idman eksikliği vardır diye arkadaşlar. Çok fazla kadroyu bozmadan on numarada Muçi ile başlar. Solda e, Olegbe gol attı, asist yaptığı için solda Olegbe olur. Sağda Zubkov, ileride Onuachu. Orta saha kurgusuna gelecek olursak arkadaşlar e, orada Buşari artı biliyorsunuz Folcarelli döndü. Folcarelli'yi görürüz. Önlerinde Muçi dedik. E, sağ bekte Pina. E, stoper mevkiinde muhtemelen ki başka çok seçenek yok. E, Okay ve orada da Batagov'u göreceğiz. Sol bekte Mustafa Eskihellaç. Kalede de Onana'nın olacağını arkadaşlar en azından sizlere söylemiş olalım. E, sol kanatta dediğimiz gibi e, Felipe Augusto'nun biraz antrenman eksikliği olduğu için bence hücum e, alternatif olarak bir hamle oyuncusu olarak oyuna sonradan dahil olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu sizlere söyleyelim. Arkadaşlar gelelim e, başkandan alkışlanacak hareket dedik. Biliyorsunuz Trabzonspor'a kola sponsorluk teklif etti. Fenerbahçe ile Galatasaray balıklama daldılar. Trabzonspor çok dik bir duruş sergileyerek biliyorsunuz orada çocukları katleden, Müslümanları katleden bir firmaya, bir e, ülkeye destek olan birinin ben sponsorluğunu kabul etmem diyerek elinin tersiyle biliyorsunuz bu teklifi geri çevirmişti. Ardından Beşiktaş'ta Trabzonspor'un liderliğinde Beşiktaş'ta aynı tavrı sergilemişlerdi arkadaşlar ve bu Başkan Ertuğrul Doğan'ın bu hareketi oldukça takdir toplamıştı. Hatta özellikle sosyal medyada Fenerbahçeli ve Galatasaraylı taraftarlar keşke bizim kulübümüz de sizin başkanınızın, Trabzonspor Kulübü başkanının yaptığını yapabilseydi. Ben de buna destek olabilmek adına Galatasaraylıyım, Fenerbahçeliyim ama gidip Trabzonspor ürünlerini T S Club'lardan alıp takıma en azından o ki siz böyle önemli bir kulübü, böyle önemli bir sponsorluğu geri ittiniz, kabul etmediniz ki çok dik bir duruş sergiledi Başkan Ertuğrul Doğan. Ben de Tra- Trabzonspor'a ürün alarak destek olacağım diyenlerin sayısı çok fazla. Ha bunlar ne kadar söylediklerini yerine getirdiler onu bilmiyorum ama en azından bu dik duruş Türkiye'de çok takdir topladığını söyleyelim. Ardından arkadaşlar Trabzonspor Kulübü'ne bu kez Sarıyer Kola'dan bir teklif geldi ve Sarıyer Kola ile Trabzonspor resmi anlamda anlaştı. Bir sponsorluk anlaşması yapıldığını arkadaşlar sizlere en azından ifade edelim. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılının sezon sonuna kadar e, Trabzonspor'un hem içecek reklam noktasında sponsorluk hem de Trabzonspor'un futbolcuların giydiği e, şort e, reklamı olarak e, Sarıyer Kola'yla Trabzonspor Kulübü'nün anlaşmaya vardığını sizlere söyleyelim. Tabii bakıldığı zaman belki çok büyük mevlalar değil, e, rakam açıklanmadı henüz ama önümüzdeki günlerde belki bu e, sponsorluk resmi anlamda Trabzonspor Kulübü'nün de kap açıklamasıyla beraber bu da duyurulur diye tahmin ediyorum. E, bu tabii ki arkadaşlar e, Trabzonspor'daki ekonomik anlamdaki sorunları çözebilecek bir durum değil. Trabzonspor'un daha fazla gelir getirecek kaynaklar aslında bakıldığı zaman arkadaşlar Kartal'daki proje, Akyazı'daki e, biliyorsunuz alanın Trabzonspor Kulübü'ne verilmesi, ardından Çukurçayır'da bir benzin istasyonu projesi vardı. Orada yine bir yer vardı. E, Trabzonspor bu noktada e, arkadaşlar gelir getirici, yani her yıl her ay kasasına para koyabileceği, gelir getireceği kaynakları çoğaltması lazım. Bakın eskiden doksanlı yıllarda Ziya Bey tesisleri bilenler vardı. Trabzonspor Kulübü'nün ilk kurulduğu yer o şehir kulübü aralığının olduğu sokak ki benim eski çalıştığım Gökkuşağı Televizyonu oradaydı. Hemen bizim Gökkuşağı Televizyonu'nun eski yerinin karşısında da Ziya Bey tesisleri vardı. Ziya Bey sahası oradan geliyor.
Trabzonspor'un orada arkadaşlar çok fazla dairesi vardı. Hatta Ünal Karaman orada kalıyordu. Kiraya verilenler vardı. Neydi orada? Yani en azından kulübe gelir getirici kaynaklar ama daha sonra, yıllar sonra arkadaşlar bunlar tek tek işte genel kurul üyelerinden yetki alınarak satıldı. Kulübe gelir getirici kaynaktan yerine para lazım, satalım, satalım dendi, sıfırlamıştık arkadaşlar. Şimdi en azından kulübün bir mal varlığının olması, her ay ya da her yıl gelecek noktada bir miktar paranın kasaya girecek olması çok önemli. Çünkü sponsorluk yılda bir kere, örnek veriyorum. Alıyorsunuz bir parayı, sıcak bir yerde kullanıyorsunuz, on bir ay yok. Ama her ay gelir getirici bir kaynak bulduğunuz zaman arkadaşlar, her ay en azından bu yamayı kapatabilmek adına biraz da olsa Trabzonspor Kulübü'nü ekonomik rahatlığa taşımakta çok önemli bir faktör olduğunu da net bir şekilde söyle, söyleyebiliyoruz. Başkanı bir kez daha kutlayalım. Bu kez dediğimiz gibi Sarıyer Kola'yla Trabzonspor hem şort hem de içecek sponsorluğu noktasında anlaşmaya vardığını sizlere arkadaşlar söylemiş olalım. Gelelim transferle ilgili detaylara. Trabzonspor'da transfer çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Eren Mert'in biliyorsunuz sabah videomuzu izlemeyenler varsa öğle saatlerine çektiğimiz videoda e, Eren Mert'in bir haftadır Trabzon'da olduğunu söyledik ve Fatih Tekke ile beraber bir karargah kurduklarını, e, scout ekibinin izlediği genç, gelecek vadeden e, tecrübeli isimler noktasında ve yerli isimler noktasında bir havuz oluşturulduğunu, ikilinin birlikte sık sık yine bu hafta içerisinde maç izlediklerini, Wyscout pro- programından e, Trabzonspor'un gündemine gelen Fatih Hoca'nın olabilir deyip scout ekibinin de onay verdiği isimlerle ilgili olarak birlikte maç izlediklerini de sizlere söyleyelim. Artık öyle bir noktaya gelindik arkadaşlar. Hani bu Aralık ayının çok hareketli geçeceğini söyledik. Aslında transfer dönemi Ocak ayında başlıyor ama Trabzonspor en azından birçok transferi, birçok derken aslında yani yapılacak transfer hani taş patlası dört beş gibi duruyor. Ama yabancı kontenjana takılıp bu rakama da arkadaşlar ulaşamayabilir. Çünkü yabancı kontenjanı Trabzonspor'da dolu. Yerli oyuncu devre arasında hani oynayan e, takımların vazgeçilmez isimlerini almak da kolay değil. Çok büyük paralar ödemek zorunda kalıyorsunuz. Yani üç milyon euroluk bir oyuncuya on milyon euro, sekiz milyon euro gibi bir rakam istiyor. Niye? Adam diyor ki bu bana lazım. Ben bu saatten sonra bu oyuncunun yerini dolduramam. E bana öyle bir teklif sunmanız gerekiyor ki ben buna hayır demeyeyim. E o nedenle oyuncunun normal ederinin üç katı para vermek durumunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Hem yerli oyuncu noktasında hem yabancı oyuncu hem tecrübeli hem genç oyuncular ki bugün yine biliyorsunuz e, Maykakov biliyorsunuz Dinamo Kiev'in yirmi yaşındaki stoper oyuncusu, Ukraynalı stoper, Trabzonspor'un gündeminde olduğunu sizlere belki de birkaç ay önce de konuşuyoruz. Bugün yine Ukrayna basınında onunla ilgili bir detay vardı. Trabzonspor ciddi anlamda oyuncu istiyor.
transferini düşünüyor gibi yine haberler vardı. Portekiz ve Fransa'da tespit edilen oyuncular vardı. Fatih Hoca'nın onayı bekleniyor. Bu onay verildikten sonra da hızlı bir şekilde arkadaşlar bu iş bitirilmeye çalışılacak. Gelelim Boga transferine. Başkanın bizzat kendi yürüttüğü bir transfer arkadaşlar. Her gün olumlu gelişmeler oluyor. Onu sizlere söyleyelim. Tabii ki e, özellikle Nice takımı taraftarlarının idman sahasını basarak Boga ve bir takım arkadaşını tartaklamaları, e, e, fiili saldırıda bulunmaları arkadaşlar orada ipleri kopardı ve oyuncu önce gitti hastaneye, darp raporu aldı. Ardından da kulübüne giderek ben artık Nice takımı forması giymek istemiyorum. Benim transferimde kolaylık sağlayın. Ben artık gitmek istiyorum ifadesini kullandı. Zaten hani iki üç hafta kaldı ligin bitmesine. Haliyle orada artık ipler tamamen koptu. İlk etapta biz geçen yaz döneminde, yaz transfer döneminde çok istedik ama olmadı. Aslında olmama sebebi aslında Nice kulübün istediği çok yüksek bonservisin yanında biraz da arkadaşlar menajerinden kaynaklı biraz problemler vardı. Voh transferinde bizim izlediğimiz biraz yanlış yolla alakalı da e, aynı menajer şirketi gitti bu kez Boga'nın menajerlik haklarını aldı. Haliyle durum böyle olunca da arkadaşlar orada bir sıkıntı yaşadık, olmadı. Şimdi devre arasında oyuncu Trabzonspor'a sıcak bakıyor. Bakın dün ilk temas, ilk sıcak temas sağlandı. Pazarlık masasına oyuncuyla oturduk. Tabii ki bir taraftan bir taraftan da kulübünüzle görüşüyoruz arkadaşlar. Bonservisini alabilmek adına. Oyuncu tarafında böyle çok olumsuz bir durum yok. Menajerinin de biraz yumuşadığını söyleyelim. Hani bu nahoş olay aslında bu işi biraz transfer olarak hızlandırdığını söyleyelim. Bugün yine temasların ikili arasında menajeriyle birlikte istekler, e, sezon planlaması, işte ücret noktasında, istek ve talepler noktasında bir görüşmenin daha yapıldığını sizlere söyleyelim. Fatih Hoca'nın çok ısrarla istediği bir oyuncuydu. Bakın dikkat ediyorsanız çok fazla sol kenar artık gündeme gelmiyor. Çünkü bir yere kanalize olmuş bir Trabzonspor var. Hatırlarsanız Anderlecht takımının formasını giyen yirmi iki yaşındaki Nilson Angulo, Ekvatorlu oyuncu da yani hem kulübü satmaya çok sıcak bakmıyor. E, iki teklif yaptık. İkinci teklifte red oldu, red yedi arkadaşlar. E, o yüzden ben e, Angulo transferi ilk gündeme geldiği günden beri söylediğim bir kelime vardı. Bu transfer bu şartlarda zor. Devre arası transferinin zaten hep zorluğunu söylüyoruz. Bir aylık bir süre var ve lig devam ederken hiç kimse kadrosunu bozmaz. Yeni bir macera atılmak istemez. Aslında hep bu ara dönemler bir tane taş patlasın, iki tane işte ayrılmak ister oyuncu, para lazımdır, iyi bir teklif gelir kadrondaki oyuncuya bunu gönderebiliriz ama bizde durum öyle değil. Biz çok planlı bir transfer dönemi geçirmedik. Orta sahada oyuncuları gönderdik. Yerlerini dolduramadan lig başladı. Daha doğrusu transfer dönemi bitti. Sağ bek Arkadaşlar Pina'nın düşünebiliyor musunuz? Sağ bek orijinli bir tane alternatifi yok. Orayı hep yamama. Yani işte sol bek orijinli oyuncu koyduk. Ee, bazen orada Ozan Tufan oynadı. Hani sağ bek orijinli bir tane oyuncunun olmaması ciddi bir handikaptı. Zaten bunu da sizlerle birlikte paylaşmıştık arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz nokta itibariyle Boga transferi de geri sayım başladı. Bugün yine temas devam etti. Olumsuz bir durum yok. Ama tabii ki bu, bu tür transferler iki taraf açısından da acele edilmeye gelmez. Niye? Her an her şey olabilir. Oyuncu sadece Trabzonspor odaklı görüştüğünü zannetmiyorum. Onu isteyen kulüpler de vardır bu olaydan sonra. Gündeme hani bir fırsat transferi uyguna kapatabilir miyiz diyen Avrupa takımları da vardır ama Trabzonspor'un iki günlük girişiminin olumlu bir şekilde seyrettiğini sizlere söyleyelim. Bakalım kısa süre içerisinde bu transfer bitecek mi, hep birlikte göreceğiz. Ee, bu akşamlık bizden bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.